Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün size kanalımda yaptığım ve yapacağım 4 tane sürprizi açıklayacağım. İsterseniz videoya geçelim. Arkadaşlar, evet, size birinci sürprizim. Gördüğünüz gibi artık videolarımda facecam de kullanmaya başladım. Benim artık yüzümü çoğu videomda göreceksiniz gördüğünüz gibi. Evet, isterseniz ikinci sürprizimize geçelim. Evet arkadaşlar, sizlere ikinci sürprizim ise belki fark etmişsinizdir, kanal fotoğrafımız değişti. Kanal fotoğrafımızın değişmesi şu şekilde, şurada da zaten görüyorsunuz. Kanal fotoğrafımız biraz sıkmıştı artık çünkü tam belli olmuyordu. Evet, şurada da gördüğünüz gibi yeni bir tane fotoğraf ayarladım. Evet, isterseniz bu kanal fotoğrafını da gösterdikten sonra üçüncü sürprizimize geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü sürprizimiz ise artık bizim de büyük ihtimal bu videoyu yükledikten sonra ya bu video ya da bundan sonraki videolarımızda çoğu 1080 piksel olacak buradaki gibi. Görüyorsunuz şu an. Evet, üçüncü sürprizimiz de bu kadardı arkadaşlar. İsterseniz son sürprizimize geçelim. Büyüğü sona sakladım. Evet arkadaşlar, son sürprizimiz de şu şekilde, artık biz de shorts videolar çekeceğiz. Evet, bundan sonra her hafta gelmesini planlıyorum. Shorts videolar nedir diye kısaca bahsetmek gerekirse, shorts videolar arkadaşlar böyle küçük o 60 saniyeden kısa olan videolardır. Google'a shorts videolar diye arattığınızda da çıkacaktır. Evet, shorts videolarımızı genelde nasıl içerikle yapacağımızı da belirtelim isterseniz. Genelde böyle haftanın sorusu şeklinde komik şeyler ve eğlenceli şeyler yapacağız. Mesela ben bir soru soracağım. Onun cevabını yorumlara yazın diyeceğim. Öbür haftada sonucunu açıklayıp neden olduğunu söyleyip öbür şeye geçeceğiz. Evet, isterseniz şöyle duydum. Çok sevilen oyun Brawl Stars'la alakalı da çekebiliriz. Böyle komik arada Brawl Stars'la alakalı da çekebiliriz. İsterseniz o günü bekleyin. Son sürprizimiz de bu kadardı.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoyu artık bitiriyorum. İsterseniz bu sürprizlerimizden daha kanalda kanalda ne yapabileceğimizi yorumlara yazabilirsiniz. Burada son videom olacak. Burada ise başka bir oynatma listem olacak. Onlara gidebilirsiniz. Buradan da abone olabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen abone olun, bizi destekleyin. Size daha fazla içerik verebilelim. O zaman görüşürüz. Bay bay.